Burası Bodrum Turgutreis Marina. Benzin almaya uğradık. Bize bir saat alışveriş yapma hakkı verdiler. Şurada şimdi marketten bir alışveriş yapacağız. Gerekli ihtiyaçlarımızı alıp buradan yolculuğumuza devam edeceğiz. Çok güzel bir marina. A, B, C, D bölümleri var. Sanırım burada en az beş yüz tekne vardır. Şurada kulenin orada ana çıkış kapısı varmış. Bodrum'un altyapı açısından çok güzel tesisleri var gerçekten. Dört dörtlük marinaları, limanları, benzin alma yerleri, her şeyi düşünülmüş. Burası marina kıyısındaki restoran ve kafeler. Çok güzel yerleştirmişler. Buradan marinadan çıkarken dikkatimi çekti harika balıklar da var. Kefal bunlar. Böyle. Burası sanırım marinanın hemen dışı oluyor. Ama çok güzel restoranlar var burada. Şurası da marinanın iç tarafları. Evet, sayısız tekne.
Burası Turgut Reis Balıkçı Barınağı. Tur gemileri de buradan kalkıyor. Yanında güzel bir çocuk parkı var. Tur gemileri gezintide olduğu için şu anda boş gibi duruyor ama genelde buraları akşamları dolu oluyor. Karşıda caminin iki minaresi gözüküyor. Bugün Turgut Reis'ten Gümüşlü'ye doğru giderken tam koyun kıyısında mola verdik. Burada iki tane otel var. Kadıkalesi'ymiş burası. Güzel bir otel. Ağaçlar arasına entegre edilmiş. İki otel yan yana. Şu ileride de Turgut Reis gözüküyor. Burada deniz sporları yapma imkanı var. Deniz çok berrak. Yaklaşık üç metre derinlikteyiz. Çok güzel yeşil ağaçlarla bahçe düzenlemesi yapmışlar.